İsrail'in çıkarlarına hizmet ediyorsun. Emperyalizmin çıkarına sen büyük abisin bu ülkede ya. Sen gideceksin ya, gelin bir masaya oturun kardeşim, bu işlerin ne önemi var? Bak bizim ülkemizde de var, 100 yıldır kardeşçe yaşıyoruz. Hiçbir sorunumuz yok diyecekken Irak'a gidiyorsun, Sünnileri destekliyorsun. Suriye'ye geliyorsun, Şiileri destekliyorsun. Şimdi bir de tutturmuşlar Suriye'de tampon bölge oluşturacağız. Muhalefeti silahlandırıyorlar orada. Senin ne hakkını? Ya senin ülkende PKK'yı bunlar silahlandırdığı zaman sen ne yaptın? Sen nasıl gidersin de başka bir ülkede başka bir muhalif grubu silahlandırmaya kalkarsın? Bu mudur abi devlet olmak? Bu mudur büyük devlet olmak? Şimdi Suriye'de kan gövdeyi götürüyor. Bir de orada ciddi bir karartma var. 330 tane ölü var dediler Kandil gecesinde. Düştü ölü sayısı 66 kişi olsa bile büyük bir şey ama bunlar acaba muhalifler mi öldürdü, Esad yanlıları mı öldürdü? Şimdi gelen bilgiler çok farklı. Medyada hangi bilgiler var? Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Aynı Irak olayında olduğu gibi olacak. 3 sene sonra bunlar açığa çıkacak. Onlar yine çıkacaklar, diyecekler ki biz bunu yapmadık, darbeci CHP'liler yaptı. Sanki oradaki kanı CHP'liler aktardı. Ne de olsa CHP var ya, bu vur sırtını her şeyi götürsün. Ama şimdiden söylüyorum. Buradaki insanların katlinde AKP'nin büyük ihmali vardır. Büyük Türk milleti orada abiliğini yapabilirdi. Hiçbir şey yapamıyor. Irak'ta kan gövdeyi götürüyor. Suriye'de kan gövdeyi götürüyor. Neymiş? Arap Baharı demokrasi getirecekmiş. Arap Baharı Suudi Arabistan'a niye demokrasi götürmüyor? Kadınlar daha araba kullanamıyor. İnsanların boynunu kılıçla vuruyorlar öldürürken. Niye Suudi Arabistan ateş demokrasi götürmüyor bu Arap Baharı? Madem bu kadar iyi bir şey. Çünkü Arap Baharı'nın demokrasi götüreceği Suudi Arabistan'da zaten Amerikan petrol şirketleri oturmuş onun üzerine. Bunlar da gelsin paralar gitsin paralar, görmemiş lüksler içerisinde bilmem ne içerisinde Arabistan halkı orada kan ağlıyor. 3-5 tane prens hayatını sürüyor. Niye demokrasi gitmez oraya? Şimdi şu benim Arap Baharı listem. Burada ben bakıyorum kim ki gidecek listeye konulmuş. Bunlar sadece Arap Baharı'ndan götürülmüş. Cezayir, Ürdün, Moritanya, Sudan, Umman. Burada baktığınızda Cibuti, Fas, Bahreyn, Kuveyt. Buralarda niye gitmedi? Burada büyük halk ayaklanmalar olmuş. Hemen bunu şiddetle bastırdılar. Madem bu Arap Baharı bu kadar demokrasi, kadın hakları getirecekti. Ya Arabistan'da hala ehliyetli araba kullanamıyor kadınlar. Kimi kandırıyorsunuz siz? Bunun taşeronu kim? AKP. Sen böyle mi Müslümanlığı savunacaksın? Böyle mi dindar nesiller yetiştireceksin? Sen kim, dindar nesil yetiştirmek kim? Bir de bize geliyorsun cami yıkan darbeciler diyorsun. Sen önce kendine bak be. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede olmasaydı 90 bin tane camide ezan mı okunurdu? Kimi kandırıyorsun? Almışın medyaya da vermişsin rüşvetleri, kömür madenlerini, altın madenlerini. Kimsenin bir şey bildiği yok ama tarih yargılayacak. Tarihin karanlığına gömüleceksiniz.
Bugün o Suriye'de ben Suriye'deki olaylara baktığımda gerçekten yüreğim yanıyor. Ve bizim içimizde de bir sürü Arap yurttaşımız var. Sünni Arap yurttaşımız var. Şiili Arap yurttaşımız var. Nusayri kardeşlerimiz var Hatay'da. Ve Hatay'da, Antep'te, Adana'da şey durdu. Ticaret durdu. İnsanlar zor durumda.
Ticaret oldu.
Bir de İran'ın yerine mesela bizi bölgesel güç Türkiye. Araplar bizi bölgesel güç kabul eder mi Sayın Loğoğlu?
Yani kabul ederler mi bilmiyorum ama Türkiye'nin bölgesel bir güç olduğu gerçeğini Araplar da görüyor. Belki iki noktaya kısaca değinmekte yarar var. Bu Suriye'deki olayların bir boyutu da Batılılar bakımından, Amerika ve Avrupa Birliği ve Avrupa bakımından İran'ın bölgedeki nüfuzunu kırmak için Suriye'yi İran'dan koparmak istiyorlar. Yani temel strateji Suriye bakımından.
Ama Rusya indi denizin başına da.
Efendim?
Rusya o şeyi gönderdi, donanma gönderdi Lazkiye'ye.
Tamam, Rusya buna karşı çıkıyor. Hayır, ben yani Batı'nın
Libya kadar kolay olmayacak bu iş.
Ama Suriye'de amaçlardan biri de tabii direkt olarak İran.
hayır kolay.
Onda bir tereddüt yok tabii.
İran'ın nüfuzunu kırmak. Şimdi şunu herhalde seyircilerimizle paylaşmamız lazım. AKP'nin Suriye politikası bütün unsurlarıyla yanlış. Neden yanlış? Bir defa taraf tutuyoruz.
Evet.
Sadece muhalefete bakıyoruz. Rejimi tamamen dışladık ve bu sizi birçok noktada komşu bir ülkenin iç işlerine karışır, müdahale eder bir noktaya getirir.
Yani bugün onlar da PKK konusunda bize müdahale edecekler. Al başına bela.
O da tabii ona göre kendi tedbirini alacak, kendini korumak için, kendini savunmak için bazı şeyler yapacak. İkincisi, söylemimiz, Suriye'ye yönelik söylem tamamen tehdit unsurlarından oluşuyor.
Evet.
Sabrımız tükeniyor, sen yapmazsan ben gereğini yaparım. Gerekirse en son Sayın Dışişleri Bakanı'nın ifadesi, gerekirse bütün Suriyelileri Türkiye'ye alırız diyor.
O çok vahim bir şey tabii.
O göç dalgasını biz nasıl kaldırırız anlamıyorum ki.
Yani bir defa bunun bir uygulanabilir tarafı yok. Ayrıca bu Suriye halkına hakarettir.
Evet.
Yani bütün Suriye halkı ülkesini şu veya bu ne olursa olsun bütün Suriye halkı kalkıp Türkiye'ye gelecek değildir. Belki başka yerlere giderler ama Türkiye.
30 milyon insan var yani orada.
Üçüncüsü, biraz önce kısaca işaret ettiniz, yaptırımlar. Türkiye kısmen uyguladı, kısmen uygulamakla tehdit etti yaptırımlar nedeniyle Mardin'den Mersin'e kadar uzanan bir coğrafyada esnafımız, kamyoncularımız, diğer iş yerleri ve iş insanlarımızın şeyleri felaket, alışveriş merkezleri durmuş durumda, oteller bomboş. Yani çok büyük zararlar görüyoruz. Bu AKP hükümetinin gündeminde bile değil.
Evet, kana oluyor millet.
Hiç yani bunun farkında mı bilemiyorum ama farkında olsa bile AKP umurlarında değil.
Suriye politikası nedeniyle açtıkları
Aslında vizenin kalkması ne kadar güzeldi orada. Ticaret canlandı.
çok canlandı, çok büyük
Hı. Biz de destekledik, bir de takdir de ettik yani o dönem.
alışveriş merkezleri yapıldı, oteller yapıldı. Şimdi bunlar bitmiş durumda.
Bir de transit ticaret Suriye üzerinden gönderiyoruz.
Duk.
Duk evet durdu.
Evet.
Sonuncusu, yani Türkiye, evet Suriye'de biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak özgürlükçü bir rejim oluşsun, insanlar huzur içinde, özgürlük içinde yaşasınlar. Biz de bunu istiyoruz. Şiddetin durmasını en fazla isteyen parti biziz. Fakat bunu yapmak için AKP hükümetinin yaptığı gibi içerideki gerginlikleri, çatışmaları daha da körükleyecek yaklaşımlar yerine muhalefetle rejimi bir araya getirecek yöntemler, yollar bulmamız lazım.
Evet.
Bu bakımdan, evet, bu bakımdan şimdi bu alanda değişik fikirler var.
Kesinlikle kanalı bizim açmamız lazım. İletişim kanalları.
Ben buradan şöyle bir düşünceyi dile getirmek istiyorum. Yani Türkiye madem bu kadar iddialı bu konularda Ortadoğu bölgesinde, madem bu AKP hükümeti diyor ki ben herkesle iyi ilişkim var, rejimle de iyi ilişkisi vardı Suriye'de. Türkiye'nin ev sahipliğinde Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin temsilcisi, Arap Ligi, Avrupa Birliği, Rusya ve bence İran'dan oluşan bir konferans